Ahlatcı Yatırım ile Haftaya Bakış'tan hepinize merhaba. Önemli bir haftayı geride bıraktık. Uzun bir zamandan bu yana beklediğimiz bir haftayı geride bıraktık. Tabii ki ana gündem konusu Türkiye'nin gri listeden çıkması hikayesiydi bu hafta. Hafta genelinde zaten e, bol bol açıklamalar geldi bu yönde. Gri listeden çıkış hikayesi çok da beklenmeyen bir hikaye değildi. Nitekim Türkiye e, kırk standardın otuz dokuzunu zaten yerine getirmişti ve bu hafta içerisinde de kripto piyasalarla ilgili düzenleme ile birlikte bu Türkiye'nin gri listeden çıkmasına dair olan düzenlemelerden kırk tanesini de yerine getirmiş oldu. Bu, bu anlamda sürpriz olan bir gelişme değildi. Tabii ki Türkiye'nin gri listeden çıkışı çok önemli ama endeks tarafında, fiyatlamalar tarafında baktığımızda aslında zaten bu fiyatlamaların içinde dahil olmuş gelişmelerden biriydi. Nitekim de piyasa hareketinin e, çok etki yaratacak, haberin etkisini yansıtacak bir e, etki yarattığını söyleyemeyeceğiz. Bu anlamda da bu hikayeyi geride bıraktık. Buna bu şekilde bakmakta fayda var. Ama tabii ki hem e, orta vadede hem uzun vadede Türkiye'nin bu gri listeden çıkmış olması özellikle hem doğrudan sermaye yatırımları tarafında, doğrudan yatırımlar tarafında hem sermaye yatırımları tarafında e, önemli gelişmelerden, öne olması gerekenlerden biriydi. Çünkü biz gri listeden çıktık, not artışları geliyor. Temmuz ayında yeni bir not artış hikayemiz olacak ama hala yatırım yapılabilir seviyede değiliz. Haberi, daha doğrusu gri listeden çıkma hikayesini şöyle okumakta fayda var. Tabii ki Türkiye'nin Batı'yla olan ilişkilerinin iyileşmesi anlamında önemli bir gelişme. Diğer taraftan önümüzdeki dönemde fonlar, büyük fonlar, e, özellikle hedge fonlar tarafında long only dediğimiz sermaye piyasalarında gelip daha uzun süre yatırımcı olarak kalan fonlar, e, burada yatırım yapılabilir ülke statüsünde olan ülkeler ararlar genelde ve gri liste içerisinde olan ülkeler de e, tabii ki yatırım yapılabilir seviyede olabilen ülkeler değil. Hani baktığınızda emsal hangi ülkeler vardı? E, Türkiye ile birlikte çıkan başka ülkeler de var çünkü gri listeden. Bunlara baktığınızda da aslında bu ülkelerle çok da karşılaştırılabilir seviyelerde olmadığımızı söylemekte fayda var. Ekim iki bin yirmi birde kara para aklama nedeniyle gelmişti. Bu özellikle o dönemler kripto piyasalar üzerinden Türkiye'de kara para aklandığına dair ve bununla birlikte terörizmin finansmanına destek olunduğuna dair bir kararla alınmıştı. E, bu listeden çıkış için hani çok uzunca bir zaman geçti. E, çok fazla hem makroekonomi politikaları açısından hem e, içerideki birçok seçim dönemi vesaire bunlar böyle çok zaman kaybettirdi zaten. Şimdi önümüze bakma zamanı.
Şimdi gri listeden çıkış hikayesini tamamladık. Bu fonların gelmesi için, yatırımların gelmesi için, sermaye piyasalarının biraz daha e, büyük fonların sıcak bakması için olması gereken gelişmelerden biriydi dedik. Diğer önemli konu Merkez Bankası'nın faiz kararıydı bu hafta içerisinde. Politika faizinde bir değişikliğe gidilmesi beklenmiyordu. Hatta erken indirim konuşmaları başlandı. Geçen hafta da hatta bunun risklerine biraz dikkat çekmiştim. Şu anda mevcut durumda aslında e, para politikası yeterli sıkılığa ulaşmış durumda ama maliye politikası tarafında geçen hafta da biraz değindim. E, vergi düzenlemeleriyle ilgili hala bir e, güncelleme gelmedi. Ama burada e, önemli olan şu an konuşulan politikalara ve işte şu an konuşulan düzenlemelere baktığımızda e, birincisi bütçe açığının finansmanı daha e, orta, orta ve alt gelir üzerinden, daha doğrusu işte dolaylı vergiler üzerinden finanse edilmeye çalışılan bir ortam var. E, Bunun yanında birçok işte borsada işlem vergisi geri çekildi. Diğer taraftan harcamalarla gelir arasında yüzde yirminin üstünde uyumsuzluk olduğunda e, bildirim yapılması yönünde e, bir uygulama vardı. Bunun vergilendirilmesi yönünde uygulama vardı. Bu geri çekildi ki bu çok önemli bir e, paket içerisinde, vergi paketi içerisindeki en önemli maddelerden biriydi. Sayın Cevdet Yılmaz'ın da bu hafta içerisinde açıklamaları vardı. Vergi paketiyle ilgili çalışmaların devam ettiğini, e, harç üzerinde hala yurt dışı çıkış harcı üzerinde hala e, net bir karar yok ama oradan bir karar geleceğini ve fahiş bir artış olacağını biliyoruz. Borsa tarafındaki işlem vergisi şu an itibariyle durmuş durumda. E, ertelenmiş durumda. Durmuştan kastım bu aslında. Diğer taraftan kira, birden fazla konuta e, tekrar bir vergi düzenlemesi uygulaması bu rafa kalkmış durumda. Yani şu an itibariyle baktığımızda birincisi arayacağımız nokta özellikle kurumlar vergisi tarafında nasıl bir e, hamle yapılacak, diğer taraftan servet üzerinden herhangi bir vergilendirme sistemi gelecek mi gelmeyecek mi, vergi aflarının kaldırılması gibi konular gündeme gelecek mi gelmeyecek mi, bunlar önemli olacak. Çünkü bütçe açığının finansmanı noktasında bir takım gelir yaratılmak durumunda. Merkez Bankası bu işin neresinde? Şimdi Merkez Bankası'nın müdahale ettiği nokta, edebildiği nokta, para politikasıyla müdahale edebildiği nokta talep enflasyonudur. Ama bizim daha çok maliyet enflasyonunu ilgilendiren problemlerimiz de olduğu için hani birincisi maliyet enflasyon tarafı, ikincisi enflasyon beklentilerini doğru yönetememe ve doğru vergilendirme, doğru denetim sistemini geliştirememe tarafı olduğu için Şu, şu andan sonra zaten Merkez Bankası yapabileceğini maksimum seviyede yapmış durumda. Metnin içerisinde e, önemli çeken konulardan biri, dikkat çeken konulardan biri hizmet enflasyonuna katılığı ve enflasyon beklentilerinin hala enflasyonda, e, enflasyondaki o görünümü canlı tuttuğu yönündeydi. Hizmet tarafında birçok kalem var. Bunlardan işte e, özellikle hep şirket karları tarafından bahsettik. Buradaki e, özellikle son gelen asgari ücret artışları, doğalgaz, elektrik zamları, diğer maliyet kaynaklı şirketleri etkileyebilecek zamların e, hem doğrudan etkileri hem dolaylı etkileri var. Bunların da tabii ki yansımaları doğrudan ve dolaylı olmak üzere enflasyonda yukarı yönlü o hareketi destekliyor. Ne mesela örneğin bunlardan biri elektrik fiyatlarına bu hafta zam geldi. Bu enflasyonda o önümüzdeki dönem başlaması beklenilen aşağı yönlü trendi olumsuz anlamda etkileyebilecek bir gelişme. Çünkü hane halkı tarafında, yani burada e, mesken abone grubunda yüzde otuz sekiz zam geldi. Tarımsal faaliyetler tarafında yüzde otuz zam geldi. Bu özellikle işte tarım girdileri tarafında bir maliyet artışı yaratacağından gıda fiyatları üzerinde de etkili olacak gelişmelerden biri. Biz bunu hayatlarımızda hissedeceğiz. Onun dışında kamu ve özel sektör tarafında Ee, burada e, abone grubu, kamu özel sektörde bir alt grup var, bir üst grup var. Burada e, daha düşük gruplu sektör üzerinde yapılan vergi e, şey artışı, zam artışı e, yüzde otuz sekizler civarında, diğeri yüzde yirmiler civarında. Daha düşük grupta e, yüzde otuz sekiz, yüksek grupta yüzde yirmi zam yapıldı. BOTAŞ'tan açıklama vardı. Temmuz ayında bir zam yok ama önümüzdeki aylarda gelme ihtimali yüksek. Bunlar hep enflasyonu etkileyen E, maliyet kalemlerinden, maliyet artırıcı işte unsurlardan bazıları. Diğer taraftan hep konuşulan e, ücretler. Ücretler enflasyonu ne kadar yükseltiyor? Ücretlerin enflasyonu ne kadar yükselttiği e, literatürde de işte e, çok puan olarak baktığımızda çok e, etkili olduğunu söyleyemiyoruz. Şu noktada söyleyemiyoruz. Tabii ki doğrudan ve dolaylı etkileri var. Bunun talep yönünde gelen etkileri var. E, ama mevcut zamlar içerisinde bunun e, söz konusu olması mümkün değil şu anda. Çünkü açlık sınırını yakınsayan ve altın dönem dönem altına düşen ücretlerden bahsediyoruz. Ama maalesef asgari ücrete ve e, emekli refah payına herhangi bir artış, zam gelmeyeceğini biliyoruz. Merkez Bankası'nda dikkat çektiği noktalar zaten İşte önümüzdeki dönemde bu enflasyondaki katı seyrin devamına neden aç olabilecek etkilerin hala canlı duruyor olması dediler. Bunun yanında Merkez Bankası dediğimiz gibi bu zamana kadar yapabileceği her şeyi yaptı ve onu bir tarafa koyduk. Biz şu anda maliye politikaları tarafında ne gibi bir reform paketi açıklanacak, ne yapılacak? İşte vergilendirme sistemi, vergide adalet, gelir dağılımındaki o bozulmanın temini için neler yapılacak? Bunları takip ediyor olacağız. Merkez Bankası kararı da, gri liste kararı da bu hafta içerisinde aslında piyasada bir etki yaratmadı. Ee, bunun nedenlerinden biri Haziran vade kontratlarının sonuydu aslında e, bu hafta kapanışı ile birlikte. Bu önemli. Bunun etkisini biz zaten görüyoruz. Vade kapanışları geldiğinde görüyoruz ama bunun dışında bu hikayeler zaten fiyatlanan hikayelerdi.
Dolayısıyla bundan sonra önümüzdeki dönemde hikaye olabilecek yeni fon girişleri, yeni fonların ilgilerinin artması, işte Türkiye'ye olan hem doğrudan yatırımlar hem sermaye yatırımları ile ilgili haberlerin gelmesi, işte haftaya enflasyon rakamları açıklanacak. Orada zaten baz etkisiyle birlikte hem baz etkisi hem de dolardaki o artışın enflasyondan daha düşük kalması. Hani bunun da etkisiyle birlikte biz enflasyonda önümüzdeki dönemde aşağı yönlü o hareketi göreceğiz. Bu kaçınılmaz zaten. Önümüzde birkaç ay var baz etkisinin e, tam olarak etkilerini göreceğimiz. Sonrasında e, enflasyon nerelerde yapışkan olacak? Bu önemli olacak ve yapışkan olduğu noktalarda e, erken bir faiz indirimi gelecek mi, gelmeyecek mi? Bu önemli olacak. E, daha önce bunun zararlarından biraz bahsetmiştim ama şimdi piyasa tarafını ilgilendiren olumlu gelişmelerden işte ülkenin kredi risk primi düştü. Kur tarafında biraz daha e, geçmiş zamana kıyasla görece kontrollü kur var ama eskisi kadar bir müdahale yok. K K M'den çıkışlar hızlandı. Bundan da biraz bahsedeyim. Çünkü baktığımızda rakamlara yirmi bir Haziran haftasında kur korumalı mevduatta otuz beş virgül sekiz milyar T L'lik bir düşüş yaşanmış. Şu an itibariyle kur korumalı mevduatın toplam büyüklüğü iki trilyon otuz üç milyar T L seviyesine geriledi. Bunu hayatımızdan çıkartmak istiyoruz K K M'yi. Ama bütün bunlar olurken şimdi yıl sonunda şirketlerin döviz talebi gelecek. Bu kur üzerinde etkili olabilecek gelişmelerden biri. Kontrollü olarak daha küçük hareketlerle yükselen bir kur var. Tabii ki bunun da enflasyona geçişkenliği var ama bu geçişkenlik geçtiğimiz dönemlerdeki kadar hızlı değil. Bunu da söylemekte fayda var ama bir taraftan baktığımızda da döviz mevduatlarda da artış var. Özellikle bu neden artıyor? Son dönemlerde T L e, borçlanma maliyetleri çok yüksek olduğu için faizler kaynaklı işletmeler döviz mevduatlar tarafında bir miktar daha e, döviz krediler çektiğini söyleyebiliriz. Buradaki hareket çünkü bunun iki iyi yanı var bu arada. Dövizde çok sert bir hareket beklemiyor işletmeler. Bu şekilde okuyabiliriz. Diğer taraftan dövizle borçlanmanın maliyeti daha düşük olduğu için bu tercih ediliyor. Bu da döviz mevduatları artırıyor tabii ki. E, şu an itibariyle burada bir problem görünmüyor ama e, önümüzdeki dönemde tabii ki e, bunun da eğer kontrolden çıkarsa şayet bunun da e, yan etkileri olacak. Nitekim geçtiğimiz yıllar içerisinde hem döviz üzerinden hem borsa üzerinden hem işte mevduat, şu an mevduatlar üzerinden K K M üzerinden bir servet transferini görmüştük. Burada e, her şeyin dengede gitmesi gerekiyor. Ekonomi zaten arz talep dengesi olduğu için aslında özünde bir denge işi. Bu da önemli. Şimdi yabancı ne yapıyor? Yabancı tahvil tarafında alımlara devam ediyor. Alımlar daha düşük miktarlarda olsa da Hala devam ediyor olması, yeni kurumlardan örneğin bu hafta içerisinde işte İsviçre'den bir e, fondan, varlık yönetim şirketinden haber gelmişti, açıklama gelmişti. T L cinsi varlıklara ağırlığı artırdık şeklinde. Bu gibi açıklamalar önemli ama bunlar tahvil tarafına geliyorlar. İşte carry trade tarafını konuşuyoruz ama carry trade'e gelen para, yani burada baktığımızda yabancı aslında buradaki faiz üzerinden e, daha düşük ülkeden borçlanıp, faizi düşük ülkeden borçlanıp buradan gelip e, işlem yaptığında biz faiz üzerinden aslında yabancıya para kazandırıyoruz. Dolayısıyla bir an önce istediğimiz şey enflasyonun düşmesi, alım gücünün yükselmesi bununla birlikte e, ve faiz oranlarının düşmesi tabii ki. Ama daha oraya çok uzun yolumuz var. Önümüzdeki hafta Türkiye'de enflasyon rakamlarını karşılayacağız. Bu önemli. Dediğim gibi baz etkisi kaynaklı düşüşün yaşanabileceği ilk ay olacak ve önümüzdeki ayda biz bu etkiyi göreceğiz. Sonra hatta sonrasındaki ayda göreceğiz. Daha düşük miktarda da olsa göreceğiz. Ondan sonra yılın sonuna e, bir düzlükle gireceğiz ve oradan sonra o düşüş etkiler e, biraz daha stabil olacak. Biraz hani bu, bu ay önümüzdeki ay kadar sert düşüş değil de daha e, küçük miktarlarda düşüşle göreceğiz. Burada da e, şimdi yabancı tarafından bahsettik. Tahvil alıyorlar dedik ama hisse tarafında son altı haftadır satıştalar. Hatta son altı haftada çıkış bir virgül doksan üç milyar dolara ulaşmış durumda. E, tahvil alımları tarafında da son üç ayda yabancılar yaklaşık dokuz yüz, e, dokuz milyar dolarlık bir alış yapmışlar. Tabii ki e, bu da önemli. Hani tahvil alıyor olmaları da önemli ama asıl önemli olan konu yabancının Türkiye'ye bakışının değişmiş olması. Rasyonel politikalarla, e, dönüşle, gri listeden çıkışla, işte, e, mevcuttaki o problemlerin düzeltilmesine yönelik e, adımlarla, düşüncenin, e, bakışın, işte Batı ile ilişkilerin iyileşmesi, Türkiye'nin yeniden yüzünü Batı'ya dönmesi gibi bunlar e, tabii ki uzun vadede, kısa vadede belki bir fiyat hareketi yaratacak gelişme değil ama orta uzun vadede e, hem finansal piyasalar tarafında hem de e, Türkiye ekonomisine hem üretim tarafında hem istihdam tarafında bir katma değer yaratacak gelişmeler ama e, bu şekilde gidersek diyelim mevcut politikalar korunur. Yani mevcut politikalardan kastım faizin yüksek kalması değil, faizin inmesi gereken doğru zamanda indirilmesi ya da işte belirli açıklamaların yapılması gereken doğru zamanda açıklanması gibi. Ee, öbür hafta ne var dedik? Avrupa'da e, enflasyon rakamları açıklanacak. Avrupa en büyük ihracat pazarımız. Bu yüzden Avrupa'daki o faiz indirim sürecine başladılar zaten. Ama enflasyon rakamını takip etmeye devam edeceğiz. Türkiye enflasyon var. Amerika'da da tarım dışı istihdam verisi açıklanacak.
Ee, özünde önemli bir haftayı geride bıraktık, önemli bir haftaya giriyoruz. Piyasa tarafında dediğim gibi vade kapanışı nedeniyle, e, Haziran vade kontratlarının sonu olması nedeniyle bir hafta içerisinde satış baskısı gördük. Diğer taraftan işte e, kurumlar vergisine dair çıkan söylentiler nedeniyle hafta içerisinde bir miktar e, kar realizasyonları gördük. Ama şu anki senaryoda endeksi bir dar bir bant arasında fiyatlamalar devam ediyor. Şu anki fiyatlama içerisinde endeksi buradan on bir binlere götürecek ve onun üzerine, hatta on bir bin beş yüzlerin üzerine taşıyacak herhangi bir hikaye gelişme yok. Bir süre daha bu yatay bant içerisinde hareket etmeye devam edeceğimiz bir hafta olacak. Tersi tarafta bir satış gelebilir mi? Tabii ki bunu yaşadık. İşte borsa işlem vergisi konuşulduğunda orada çok sert bir satış gördük. E, bu gibi olumsuz e, açıklamalar, yol kazaları, uygulamalar, bunlar tabii ki e, gündemimiz olmayan şeyler, beklenti dışı gelişmeler. Bu gibi gelişmeler olduğunda da e, endeksin yönünü tayin edebilecek yorumlar yaparız. Ama şu anki senaryoda e, endeksi çok sert sattıracak bir haber akışı olmadığı gibi yeni bir trend başlatacak olumlu bir gelişme de yok. E, şimdiden hepinize mutlu bir hafta diliyorum.